Uluslararası, e, alanda bu kadar ünlü bir ismin Türkiye'den gelen bir mail herhalde attınız diye düşünüyorum. Ya da
Whats D M, direkt Instagram D M. Ev evet, direkt D M.
İnanamıyorum. Ve oraya cevap verip bugün burada olması ne kadar güzel bir mütevazılık ve ne büyük bir müzik aşkı diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Evet, o çok tatlı.
Anlatır mısınız hikayeyi?
Tabii. Eee, şimdi sert bir baba var çocukluk figüründe ve benim babamla olan en güzel anım bana aldığı bir Doktor Alban kaseti.
Evet.
Biz o dönemde maalesef biraz travmalarımızı yaşıyoruz ya Ceyda Hanımcığım.
Tabii.
Eee, o dönemde onunla geçirdiğim, dans ederek geçirdiğim bir on dakika var. Şunu düşündüm: Eğer Doktor Alban benim şarkımı söylerse babam benimle gurur duyar. Yıllar sonra.
Siz babanızla barışmak için Doktor Alban'la bir araya geldiniz.
Yani aslında küs değiliz, beni çok sever ama asker, yani evet, hani, eee, aslında tabii ki çok sever ve gurur duyar her baba çocuğuyla ama, eee, böyle bir şey yapmak istedim.
Ruhsal olarak. Tabii ki, tabii ki.
Ve Doktor Alban'a bunu anlattım, söyledim. Eee, beni aylarca takip etti. Hani, eee, tabii öyle hemen Türkiye'ye gelmedi.
Hmm.
Bunu anlattım ve sözleri gönderdim. Şimdi sözlerde, eee, değişiklikler yapıldı. Sevgili Ezgi Ayça'yla beraber düet yapacaklar.
Hı hı.
Eee, ben, eee, benim şarkımın sözleri üzerine Doktor Alban birazcık, eee, rap koydu. Sevgili Ezgi Ayçe, tabii çok, ııı, o da değerli bir sanatçıdır.
Of.
Eee, dedik ki içine İstanbul kelimesini de koyalım, şöyle Türkiye'yi de, eee, bir, eee, öne çıkaralım.
Hı hı. Tabii. Güzel olur.
Dün okumalarımız bitti. Eee, şimdi işte mixing ve, eee, aranje kısmındayız.
Gördüm. Demiş ki hadi demiş çalışalım demiş. Ne duruyoruz demiş. Hebe, habire yemek mi yiyeceğiz, mola mı vereceğiz demiş.
Tabii. <chuckles>
Ben buraya çalışmaya geldim. Hadi provalara devam edelim.
Eee, çok
Yeah, yeah.
Evet.
çalışkan.
She she's talking about food all the time, but I came, I came, to, I came to do the job in the studio.
Evet, hep yemekten bahsediyor ama ben evet, ben çalışmaya geldim, stüdyoda çalışmaya geldim.
Ya yemeklerimiz çok güzel. Sizi bir şekilde buraya bağlamaya çalışıyoruz aslında yemekleri kullanarak. Böyle düşün. Daha sık gelin diye yapıyor. Ben anlıyorum onu. <chuckles>
I know Turkish uh, hospitality is so good. The food is good and uh, the people are good.
Tabii ki Türk misafirperverliği harika, yemek harika, insanlar muhteşem.
Teşekkür ediyoruz bunun için. Ee, peki siz sosyal medya üzerinden bir mesaj attınız.
Evet.
Ben orada hemen size dönmek istiyorum. Sosyal medya hesabınızı aktif olarak siz kullanıyorsunuz. Doğru anlıyorum.
Yes, I do. I do use it myself, and that's why I could choose and pick up who to answer and who not to answer.
Evet, kendim kullanıyorum. Tabii ki kime yanıt verip kime vermeyeceğime ben karar veriyorum.
Ama dünya çapında tanınmış birisiniz ve bence çok fazla, e, direkt mesaj alıyorsunuz diye düşünüyorum.
Evet.
Ayıklamak, okumak zor olmuyor mu?
Yeah, it it could be difficult to sort it out, but I, I try as much as I can.
Tabii zor olabiliyor ama elimden geleni yapıyorum.
You can always do your best. That's it.
Elinizden gelenin en iyisini yapabilirsiniz.
You can't kill yourself. You do try your best in everything you do.
Tabii ki elinizden geleni yapacaksınız.
Ne kadar güzel bir söz söylüyorsunuz aslında ve, emm, bir yandan kendi eksikliğimi görüyorum.
Kendini öldürecek haliniz yok.
Çünkü ben mesela bana gelen mesajlara tek tek bakıp cevap verme yetisine çok sahip bir insan değilim. Ama yaptığınız şey ne kadar hepimizi, bütün bir kitleyi etkiliyor aslında. Bir mesaja cevap vermeniz şu anda Türkiye'deki bütün hayranlarınızı mutlu eden büyük bir adıma sebep oluyor. Çok kıymetli bir şeyin farkındalığını sağlıyorsunuz bunu yaparak.
I know these these fans are the ones that make up the artists.
Evet, tabii ki bu hayranlar olmadan, sevenler olmadan sanatçı diye bir şey olmaz.
Without the fans, uh, there, there is no artist. So it's very, very important to kind of uh, try to show them some likeness, some love, and all that.
Gerçekten bizi biz yapanlar onlar. O yüzden onlara sevgimizi göstermek istiyoruz.
So it's, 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 it's a way try to do that.
Bu gerçekten bunu yapmamız gerekiyor zaten.
Doğru, haklısınız.
Bu da onlardan bir.
Peki, e, neden Kıvılcım'ın mesajına cevap verdiniz? Kıvılcım'ın da dediğine göre uzun süre takip ettikten sonra geldiniz aslında. Bu da çok önemli bir şey. Bu da hani, e, belli bir bilinir, ya bilgiyle hareket ettiğinizi de gösteriyor. Hemen mesaja cevap verip hop uçağa atlayayım geleyim değil. Evet ben seni fark ettim, mesajını gördüm, sana cevap veriyorum ama isteğini hemen yerine getirmeyeceğim. Ben biraz meseleyi takip edeceğim diyen bilge bir yerde bir duruş var meselede.
Yeah, I mean, she what she wrote was interesting, and uh, I followed up.
Tabii ki mesajı gerçekten enteresandı.
We, we communicated many times.
Sonrasında devamını getirdik.
So um, when it's serious and it's interesting, why not?
Birçok şey konuştuk. Tabii ki ciddi olduğunu ve enteresan olduğunu düşündüğümde neden olmasın diye düşündüm.
Peki, e, bir de şunu ben yeni öğrendim. Doktor Alban'ın doktoru nereden geldi? Aslında, e, tıbben bir doktorluk var meselede.
Yeah, I'm a dentist, yes, by profession.
Evet, ben diş hekimiyim mesleğim.
And um, originally from Nigeria, but live in Sweden.
Diş hekimliği. Aslen Nijeryalıyım ama İsveç'te yaşıyorum.
Ama dişçilik hiç, yap-, hiç yapmadınız.
Yeah, um, I, I was working as a dentist for just one year, and um, the song broke so much all over across Europe, uh, that the debut single, and as well as the debut album, Hello Africa.
Sadece bir yıl boyunca dişçilik yaptım, diş hekimliği yaptım. Tabii ki orada Hello Africa ilk single'ım tabii ki çok ünlü olduktan sonra dişçiliğe devam edemedim.
And when it got very big, I couldn't continue with the dentistry at all, so I had to stop.
Bunu bırakmak zorunda kaldım.
Ama kariyerinize baktığımızda doktor, e, başlığının hakkını verdiniz. Çünkü müziğinizle ruhumuzu şifaladınız diye düşünüyorum.
<laughs> Yeah, man. <laughs> Probably. I think so. Yeah.
Sanırım, evet.
Çünkü Kıvılcım'ın da söylediklerinden yola çıkacak olursak babasıyla çatışmasında sizin müziğinizle dans ederek şifalanan bir kız çocuğu görüyoruz. Ben de kendi çocukluğuma döndüğümde ne zaman müziğiniz çalsa dinlediğimiz odada kaç kişi varsa ayağa kalkardık. Demek ki hepimizi harekete, ritme, kanımızın birazcık kaynamasına ve ısınmasına sebep olan bir akımı başlattınız aslına bakarsanız.
Most of the songs are right. I think, uh, the beats are upbeat and, um, the bass line, and the, I don't think anybody will sit down without moving.
Tabii yazdığım şarkılarda baslar ve ritim, gerçekten bunu hareket etmeden, dans etmeden dinlemeniz çok kolay değil diye düşünüyorum açıkçası.
So this is, this is what I think when I do it, that the lyrics are very important and the beats, so people can move.
Yani bu şekilde olmasını istiyorum. Sözler de tabii ki çok önemli. Buradaki ritim de çok önemli ki insanlar hareket edebilsin.
Kıvılcım, e, sayfanda şey görüyorum. En son böyle doğum günü paylaşımı sanırım. Ben ne oldum? Bu sene ne, neler oldum ama ne olmadım?
Evet.
Ee, biraz böyle kendinle yüzleşmelerin, kendi hikayene bakmaların, kendi içine bakmaların oldukça fazla. Biraz bu kadar çok alanda üretmenin sebebinin de bu olduğunu düşünüyorum. Kendi hikayene odaklanmış olman seni bazı alanlarda fazla üretip bütün sözlerini söyleyebildiğin her alanı değerlendirerek söyleme ihtiyacı ve hissi yaratıyor.
Evet.
Bu çok kıymetli bir şey. Ee, ve Gördüğüm, yani dışarıdan gördüğüm kadarıyla bir şey kafana taktın mı yapıyorsun.
Yapıyorum, evet. Yani Doktor Alban şunu söylüyor bana, you are crazy. <laughs> Biraz deli olmak lazım ama hani çok da hani, eee, o delilikle dahilik arasında ince bir çizgi vardır derler ya, tutturuk olmazsanız yapamıyorsunuz Ceyda Hanımcığım.
En güzel şey. Evet.
Şimdi benim beş yaşında bir kızım var, Masal.
Allah bağışlasın.
Çok teşekkür ederim. Eee, aslında ona da güzel bir, eee, annelik mirası da bırakmak istiyorum. Ya benim annem tutturuk bir kadındı. Bunları yaptı. Eee, bana cesaret verdi. Çünkü heyecan bulaşıcı bir şey.
Evet.
Yani değil mi? Doktor Alban'ı heyecanlandırdım ki buraya getirebildim. Bu her yerde öyledir. Maçta da öyledir mesela.
Ama mesela ben Doktor Alban'ı tahminimden daha sakin, sükun buldum. Daha hareketli beklemiştim açıkçası. Ne düşünüyor acaba bununla ilgili?
Çalışırken öyle değil.
I'm, I'm not silent. I just, I listen.
O kadar da sakin değilim.
I, I try to listen to what people say and what they think and all that.
Daha çok dinlemeye çalışıyorum. İnsanların söylediklerini, düşündüklerine kulak vermek istiyorum.
Being a star doesn't mean you know it better, or people, people want to talk to you.
Tabii ki yıldız olmak demek her şeyi bilmek, sürekli konuşmak demek değildir.
People want to say things. You just look at the environment and look at, try to listen to what they have to say and all that.
İnsanlar da bir şeyler söylüyordur. Bakarsınız, insanların dediklerine kulak verirsiniz.
And then I reply.
Bunu biliyorum ve sonrasında yanıt veriyorum.
I'm not, I don't think I'm not, I'm not that, I'm not that silent, but, but she's crazy.
Tabii ki o kadar da çok sakin olduğumu düşünmüyorum ama o gerçekten çılgın.
She's, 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 she's driven. She's kind of a, have a drive to, to do things.
Çok içinde böyle bir kendisini ileri iten bir güç var ve
I mean, getting me to come by writing on it, on my D M. That's, that's, that must be something special.
bana bir düşünsenize, bir mesajla bana şarkı yazacağım demek gerçekten bu çok özel.
She's special. And being, being crazy doesn't mean it's, it's not disadvantageous.
Çılgın olmak demek bu bir dezavantaj değil aslında, bu güzel bir çılgınlık.
It's a good, good crazy. There are, there are bad crazy and good crazy.
Tabii kötü delilik var, güzel çılgınlık var ama gerçekten ama çılgın diyebilirim.
She's good crazy, but she's crazy anyway. <laughs>
Vallahi aynı şeyi ben de Doktor Alban için düşünebilirim bu noktada. Çünkü hiç tanımadığı Türkiye'den bir kadının yazdığı bir mesajın peşinden inanıp kalbinin sesini dinleyip buraya da geldiyse ihtiyacımız olan bir crazy olduğunu düşünüyorum Doktor Alban'ın da. Teşekkür ediyorum ona tekrar.
Yeah, but you, you, you can feel that things are genuine sometimes.
Ama gerçekten insanların gerçekten içten olduğunu hissedebiliyorsunuz.
There are, there are straight things you say, oh, this is genuine, oh, this is bullshit.
Evet, bu gerçek ya da bu saçma diyebileceğiniz bir algınız var.
So you, you just have to read between the lines and, and believe in from, you know, believe in yourself and believe in the person that you're talking to.
Yani oradaki satır aralarını okumanız lazım. Neye inanacağınızı, tabii ki kendinize de inanmak gibi bir şey bu.
I saw the whole thing so fast and genuine.
Karşınızdakine inanmak. Gerçekten çok net ve içten olduğunu anladım açıkçası.
Dünya çapında ünlü birinin bir günü nasıl geçirdiği çok merak konusu. Çok yoğun olduğunuz dönemleri saymıyorum. Zaten oralarda yoğunsunuz. Konser zamanı, turneleriniz olduğunda, işte buraya geldiğinizde eminim çoğunlukla seyahat ediyorsunuz ama onun dışında nasıl geçiriyorsunuz gününüzü?
Well, um, my standard day is, what do I do? I wake up and I have two girls.
Sıradan bir günde ne yapıyorum diyecek olursanız,
One is twenty,
Ay.
iki tane kızım var.
one is twenty, one is seventeen.
Biri yirmi bir, biri on yedi
Oo.
And, um, when they say the, the one of twenty, I don't, <laughs> she's grown up.
yaşında.
But the one seventeen, you know, I make sure that she gets up and she goes to school.
Evet, gerçekten çok hızlı büyüyorlar. on yedi yaşındaki kızımın okula gönderiyorum.
And, um, after that, probably I'll go to the gym.
Ondan sonra spora gidiyorum.
Depends. I, I train two twice Twice or three times in a week.
Haftada iki üç kez spor yapıyorum.
So after that, gym, then I'll probably lunch, and then, and then I don't do so much.
Spordan sonra öğle yemeğimi yiyorum. Ondan sonra da pek bir şey yapmıyorum açıkçası.
I'm a lazy guy.
Biraz tembel birisiyim.
Lazy.
Gerçekten tembelim.
Not really, but um, I think I, I've been working a lot in my in the nineties.
Yok, çok da değil ama.
I did I did so many travels, T V, radio, interviews.
Evet, doksanlı yıllarda gerçekten çok fazla seyahat ettim.
I've been in almost every country.
Televizyon, radyo, dünyanın belki de her ülkesine gittim.
So I think, um, now is time to relax more now.
Artık biraz dinlenme zamanı geldi diye düşünüyorum. Biraz daha fazla dinleneyim.
Of course, I do travel a lot still, but I relax more now.
Tabii ki hala seyahat ediyorum, hala ama biraz daha fazla dinleniyorum diyebilirim.
Kızlar müzikle ilgileniyor mu?
Music is, um, I, I don't think I want to do any Doctor Alban projects.
Onlar Doktor Alban projesi yapacaklarını zannetmiyorum ama
Uh, I've done so much of it, but I, I, I like when people call me like she did for duets and things like that.
ama gerçekten düetler için beni
She wrote the part of the lyrics, Ezgi lead, and I, so we mix it up.
aramaları hoşuma gidiyor. Gerçekten
And Ezgi's husband is also helping us.
Yes.
So this type of projects I would like to do, but start working on Doctor Alban project.
Ezgi de yardımcı oluyor. Tabii ki bu şekilde projeler yapmak istiyorum.
I think that to break that It's My Life and sing Hallelujah, those songs, no, no coke, no hash hash and all that is, it's quite difficult because they are big songs.
Doktor Alban projeleriyle ilgili çalışmak tabii ki It's My Life gibi, No Coke, No Hush Hush gibi şarkıları artık yapmak gerçekten kolay değil.
So I don't even want to compete with those songs.
Bunlar çok büyük şarkılar. Bunlarla mücadele etmek hedefi zaten imkansız.
So I'm just relaxing.
O yüzden din-, dinleniyorum, rahatlıyorum.
Evet, It's My Life hakikaten hepimizin hayatının şarkısı oldu.
It's, it's so simple just as it is. It's my life.
Aslında, aslında gerçekten çok temel.
It is my life and not your life.
Yani bu benim hayatım, sizin değil diyorum.
It's when people are being told what to do, and then you go about getting angry and say, stop, stop bugging me, stop telling me what to do.
İnsanlara ne yapacaklarını söyledikleri zaman ve siz de öfkeleniyorsunuz, bırak beni diyorsunuz, bana ne yapacağımı söyleme diyorum şarkı sözlerinde.
So you, you, you want to take your decision. You want to make your moves and the, way, way, the things you want to do, you want to do it yourself without being told, do it this way or do it that way.
Yani kendi kararlarınızı kendiniz vermek istiyorsunuz, kendi hareketinizi yapmak istiyorsunuz. Size ne yapılmasını şöyle yap, böyle yap dendiğinde o kadar basit ki mesajım.
So it's so simple, and it's my life.
Ya bu benim hayatım yani ya al ya da bırak.
Take it or leave it.
Şarkılarınız iyi geliyor ve şarkı söylemeye devam ediyorsunuz. Şimdi baktığınızda ilk başladığınız günle bugünün arasına artık nasıl şarkılar söylemeyi tercih ediyorsunuz? İnsanlar nasıl şarkılar dinlemeye ihtiyaç duyuyor? Başladığınız zamanki insan profili ve ihtiyaçla bugünkü dinleyici profili ve ihtiyaç ne kadar değişti ve neler değişti?
I don't think so much changes has come at all because of, uh, the internet.
Çok fazla şey değiştiğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü tabii ki internet çağındayız.
You know, I see people in the street of Stockholm running after me ten years.
Stockholm
I said, come on, ten years, you were not even born.
sokaklarında artık on yıl sonra bile peşimden koşanlar var.
So the internet has helped. I think when a family or the mother, the father, and, and the kids The mother and the father listen to Doctor Alban.
Tabii ki internet etkisi çok önemli. Mo- çekirdek aileye baktığınız zaman tabii ki anne baba Doktor Alban dinliyorsa bu çocuklara da geçiyor.
It goes over to the, to the sons and daughters, the younger generation.
Onların da genç jenerasyon da bununla tanışmış oluyor ve gerçekten bu da var.
So that is what has happened. I think that people, people six, seven years listen to Doctor Alban to seventy.
altı yedi sene insanlar dinlediler ama sonra yediden yetmiş yediye Doktor Alban dinliyorlar.
So I don't, I don't see a decrease. I see an increase because of internet.
Yani internet sebebiyle daha çok kişiye ulaşabiliyoruz.
Bu iyi bir şey. Peki ihtiyaç aynı mı? Hala herkes deli gibi dans edip bütün hüznünü dağıtmak mı istiyor?
<laughs> Yes, <laughs> they need to. Thank you.
Evet, bunu yapmaları gerekiyor. Evet, teşekkürler.
Şimdi neler olacak bana anlat Kıvılcım.
Peki. Sevgili Ezgi Erçel'in evine gittik. Onun bir stüdyosu var. Home stüdyo.
Hı hı.
Eee, o yedi senedir de Ajda Pekkan'la çalışır zaten.
Hı hı.
Eşiyle birlikte o da, eee, api
Çok selamlar bu arada Ezgi'ye de, sevgiler buradan.
Evet, sevgiler, evet, sevgiler. Eee, beraber çalışmaya başladık. Zaten ön çalışmalar yapılmıştı.
Hı hı.
Eee, sevgili Doktor Alban okumalarını yaptı. Eee, o tabii sözler çok değişti. Yani niye değişti? Eee, sosyal mesaj vermek istiyoruz mesela, hani, bazı yerlerde.
E tabii.
Yani, eee, ya da işte İstanbul'u ö öne çıkarmak istiyoruz. Ne olma olmalı, ne olmamalı. Eee, birazcık, eee, Z kuşağına da hitap edecek sözler. Ben mesela T D K Dil Kurumu, <chuckles> eee, her kelimesine çok uyan şeyler yapmaktan yanayımdır ve eleştiririm ama birazcık Z kuşağının da hani, eee, eee, günce evet, ilgisine, eee, çekecek şeyler de koymaya çalıştık.
Tabii. Günceli yakalamak da önemli oluyor bir yerde.
Eee, tabii çok iyi bir aranje olması lazım. Şimdi mixing kısmı var, aranjesi var. Eee, her şey hazır, plakçılarımız hazır, aranjörlerimiz hazır. Eee, sonrasında inşallah, eee, bittiğinde Doktor Alban yine klip için geliyor olacak.
Peki on altı milyon plak satışı, yani aklımın almadığı bir sayı.
Nedir?
on altı milyon plak demek sadece on altı milyon kişi demek değil. O plağın çaldığı odada dinleyenleri de düşünürsek yani milyarlar demek geliyor bana. Nasıl bir duygu bu?
Thank you. It feels good, really.
Çok teşekkürler. Çok güzel, harika hissettiriyor tabii ki.
fifteen million bought the album and the singles or whatever, and then there is a lot of, um, internet as well.
Milyonlarca kişi albümleri aldı.
That is not inside sixteen million we're talking about.
İnternetten de dinleyenler var tabii ki.
It's great, and, um, of course I feel good.
Bu milyonlarca tıklanmadan bahsediyoruz. Tabii ki çok güzel hissettiriyor. Başka ne diyebilirim ki? Harika bir his.
Bu bir kaygı yaratıyor mu insanda?
Does it
Yani hep bir başarıda kalmalıyım, bir sonra yapacağım şey hep daha mı iyi olmalı, ya yerimde sayarsam, ya geri gidersem duygusu oluyor mu?
Um, no, really. I, I think there's a, there's a problem when people think that they will stay on top all time.
Tabii sürekli zirvede olacağınızı düşünmek zaten asıl sorun bu.
That's, that's crazy.
Asıl çılgınca olan şey bu.
That's not, that's not how crazy.
Zaten böyle bir şey mümkün değil.
<laughs> But it's really crazy if people think that they will stay on top all the time.
Ama gerçekten insanlar sürekli zirvede kalacaklarını düşünüyorlarsa asıl çılgınlık budur.
No, you, you know, anything that is hot gets cold at a point.
Tabii ki
In time. So when you're on top, one day you it, it starts to go down, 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 down.
İyi yapılan, çok çalışılan her şey zamanla zirveye çıkacaktır ama zirvedeyken de tabii ki zamanla aşağı inersiniz.
Keeping it up at a particular level, that, that's a good one.
Ama bunu belli bir seviyede tutmak, işte ben bunu yapmaya çalışıyorum.
That's what I try to do. I, I'm, I've never been expecting to be on top all the time now.
Her zaman sürekli zirvede olmak gibi bir beklentim asla olmadı zaten.
That is why a lot of people sought to. Fame comes, but fame will one day go.
Şöhret gelir ama bir gün geçer.
So that's important.
Gerçekten önemli olan da bu.